Yıkıma geldiler bak.
Kanun adamı bu şekilde yapamaz. Evet. Söyle bana su getirsin. Ya be, belediye bizi işgalci olarak gösteriyor ya. Biz işgalci miyiz?
Serdar abi. Abi senden rica ediyorum abi. Abi bu işi siz çözmeniz lazım abi. Bizi devletle karşı karşıya getirmeyin abi.
Vali bir gün geldi mi dedi mi kardeşim kiralarınız ne kadardır?
Gerçekten öyle abi. Vali Bey abi o çözecek abi.
Dedi mi vali?
Abi devletin memuruyla biz uğraşamayız abi. Tamam abi gelemeyiz.
İnsanlar içerisinde içeriye girip müşterileri kaldıracaklar.
Müdürüm gerginlik çıkmasın lütfen. Bakın burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Antalya turizmin başkenti.
Sadece bu durumdayız Kerem Bey. Şu anda yıkım için gelmişler. Onu bilgilendireyim dedim ama daha müzakere devam ediyor.
Abi dur abi.
Bir su dağıttır arkadaşlara bir.
Abi biz bak devletin memuruyla biz karşı karşıya gelmek istemiyoruz.
Aykut al abi. Şu hoparlörden başlayın.
Ya abi hoparlörü kaldırırız ya. Vallahi biz efendim Şemuz abi.
Gözünü seveyim kardeşim.
Ya Cano sen bir çık buradan ya. Çık oradan ya. Çık oradan. Çık oradan.
Burası şu an itibariyle tehlikeli bir alan haline gelecek. Burası yıkım olacak alan. Müşterilerimize rica ediyoruz. Burada böyle bir konu olacak. Devletin
Tamam peki bir şey sorabilir miyim? Biz şu an sipariş verdik değil mi? Benim bir hakkım burada, benim hakkımı takip ediyorsun ama.
onu içeride içeride yiyebilirsiniz. İçerideki alanla ilgili bir işlem olmayacak.
Hayır ben burada oturmak istiyorum ama.
Bu alan şu an tehlikeli bir alan. Sizden rica ediyoruz.
Niye abi dinamit mi var burada?
Evet yani.
Biz burada bir yıkım olacak arkadaşlar. Burada Allah korusun kimseye bir zarar
Kadınlara,
İstanbul'dan geldik.
gelmeden.
kadınlara mı saldıracaksınız?
Bak bir şey sormak istiyorum. Arkadaşım İstanbul'dan
Kimse öyle bir derdi yok.
Hayır burada abi.
geldi. Bir kahvaltı yapalım dedik.
Bir abi telefon gelsin. Tamam da abi bak boş olanları kaldırdık abi.
Ya çok güzel Antalya reklamı yaptık yani. Çok güzel.
Kimden telefon bekliyorsun ya?
Abi
Abi şu camları söksenize ya.
Söküyorlar, söküyorlar.
Söküyorlar da buradan.
Aykut başlayın abicim. Videoda çekin. Camlara yardım etsinler. Buradan başlayın. Şunları alın. Aykut. Al.
Metin, sakin ol.
Siz bizi işgalci olarak gösteremezsiniz.
Söyleyeyim ben Mehmet abi nerede?
Varsa kursağınız algıyla savaşın. sekiz milyon kiramız var. O vali nerede? Hayır. Gelsin desin ki kardeşim sen bu kadar kirayı ne diye ödüyorsun? Niye? Neye istinaden sen bu kadar meni yüksektir?
Tabii tamam beraber.
Ben gerçekten müşteriyim. Ay ben müşteriyim.
Yukarı da aynı, aşağı da aynı.
Ali bunlara Merhaba abi.
Sen ne yapıyorsun?
Mehmet abi sen burayı bırak.
Orada her taraf şey olacak.
Daire Başkanı Devlet Abinin.
Halen yapmak.
Güzel yağmur yağdı.
Atatürk Mahallesi yirmi iki bin altmış.
Şey, şeylere de
Tamam başkanım.
Kolay gelsin.
yetmiş sekiz elli iki. yetmiş sekiz elli iki merkez. Dinliyorum. Anlaşıldı efendim, yetmiş sekiz elli sekiz konuşuyor. on beş konulu şahıs.